Ya Radiant hoş, diğerlerine kıyasla çöptü. Mesela ben oradan gidip şey alsaydım. Hırsız eldiveni, Radiant. Mükemmel olurdu. Lux attı. Hiçbir eş atsaydı bari iyiydi ya. Riven artı Lux atacağına. Yani. Bu ne? Bow. Kötü start. Acaba sihirkar çalışıyor mu? Denemek lazım. Sihirkar çalışıyor mu derken yani Vel'Koz hiç görmüyorum. Belki hani PBA'deyimdir diye olabilir. Ama ben Sentinel'in bayağı güzel bir meta olacağını düşünüyorum. Sentinel güzel ya, güçlü. Beğendim ben. Burayı yenerim herhalde. Yani muhtemelen. Poppy'ye şimdi hepsi vuracak, tek atacaklar. Titan olur mu Lucian'a? Yok be, niye olsun? TR 21'inde gelecek. Bütün takım büyü hasarı vuruyor. Ultileriyle. Aatrox dışında. Brand de büyü direnci kırıyor rakibin. Büyü direncini kırıyor rakibin. Bam. Mesela böyle. Güzel vurdu. Kazanabileceğim mi lan burayı? Kazandım. Güçlüydü adam. 5 level'a basmasam kazanamazdım burayı. Oo, Draconic açılmış bir yerlerde. Bu oyun herhalde Draconic değil de Sentinel'le Redeemed arasında gideceğiz. Ve bir şeyler üçlemeye çalışacağız arkadaşlar. Ya bazen şey düşünüyorum. Set 5.5 gelene kadar böyle hero'ları üçleyeyim, çekileyim kenara. Sonra diğer gideyim, diğer yani şeyde çekeyim videoları. Set 5'in olduğu sunucuda çekeyim. Çünkü gerçekten ilk böyle 2-3 gün çok güzel izleniyorsun. Ondan sonraki günler çok kötü izlenmeye başlıyorsun. Yeni set geldiğinde. 2'dir böyle oluyor. 5'te 5.5'te hep böyle oldu.
Aynen, ilk birkaç gün merak. Bakalım yeni set bir gelsin. Yani eğlenceli bir tadı konuşamıyorum. Eğlenceli bir tarafı olursa insanlar oynamaya başlar. Ama şu an Redeemed gibi görünüyor değil mi bizim board'umuz? 6 topçunun %2000 bulması çok bozuk değil mi? Hayır değil abi. 2 tane topçunun amblemini nereden bulacaksın? Big sign. 6 topçu yap diyorsan gel bir de bana vur diyor yani oyun. Shojin, bu Shojin içinde. Shojin'imi ben yapayım da. Shojin her kompa giriyor abi. Evet, bana dün 2 tane Draconic geldi mesela. Ya şu anda bana Zyra 2, Ashe 2. Ha bak mesela adam Canon şeyini bulmuş abi. 60 topçu amblemini adama. Nasıl attı bilmiyorum. Nereden geldi hiçbir fikrim yok. Ama yapmış. Bir tane daha topçu amblemi bulursa adam 6 topçuya çıkar. Ve biz de topçuk oluruz onun karşısında. Aynen, biraz güçlü değil o kadar da. 4 redeemed, 5 redeemed oldum. 2000. Topçu sayısı arttıkça artıyor da. 2, 4, 6 diye. 6 yapmak bayağı zor. Çünkü spatula ile yapılmıyor. Amblemlerden kendisi çıkıyor. Keşke 7 Draconic gelse ama muhtemelen beyinleri çalışmıyor şu an Riot'un. Şöyle beyinleri çalışmıyor Riot çalışanlarının. Ya 7 Draconic gelse biz ne koyabiliriz ki diyorlardır. Hani ne koyabiliriz ekstradan? Onu gerçekten ben de bilmiyorum. Benim de beynim çalışmıyor o konuda. Ziraat Bankası çökmüş lan. Oğlum dur, benim bütün param oradaydı. <laughs> Yok be, ne olacak? <laughs> Biri bir şey paylaşıyor. Ziraat Bankası çökmüştür. Aklıma param olmadığı gelmiştir yazmış da ona gülüyorum. Kaybettik sanırım. Yep. Kaybettik. Bir saniye. Ejderi de 3. seviye hero sadece Ashe'le Zyra var işte. Yani 1, 2, 3, 4 paralık hero yok. Ha, var. Artık o da var. Doğru. Her cost'tan hero var yani. Her bedele sahip hero var. O güzel.
Ama hero'lardan mesela bazılarını değiştirselerdi çok güzel olurdu. Ne bileyim, Zyra'yı Asol'le değiştirebilirlerdi. Shyvana'yla değiştirebilirlerdi. Yani Spellweaver yerine ne bileyim dövüşçüyle beraber bir kombinasyon yapardı. Hazır 6 Brawler gelmiş. İşte 6 Brawler, 3 draconic, 5 draconic falan ne bileyim abi yani. Oynanabilirdi. Bunu da ben mi söyleyeyim? Blue. Radiant Blue. Okey. Severiz. Oğlum oy ulti spamleyecek lan hero. <laughs> Çok iyi. Manyak ediyordu milleti. Bam bam. Bok gibi ulti. Helal kardeşim, bir daha yapma. Bir ulti daha. Bam bam. Nice. 6 Redeem Team ya. Kaybetmeyeyim lütfen. Aldık ileriyi, vurduk. Tak bir tane daha. Aatrox ulti atarsa bitti burası. Bitmemiş. Çıt. Shield'a bak üstündeki. Şu Radiant Kanoslamış mükemmel bir şey bu arada arkadaşlar. Ama bizim karşımızda tabii ki de sönük kalıyor. Her şeyin peri var. 1 tamam. 26. 30 da buradan geliyor her ulti attığında. Oy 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 oy. İki vuruşta falan ulti atacak herhalde Zyra, değil mi öyle? Hesaplayamadım. Matematiğim dur yetmiyor, bekle. Al bakayım sen. Ne koyacağım ben buraya? Daisy çıkıyor falan. Ne bileyim. İki vuruşta mı atıyor ulti? 3 vuruşta mı? Bakayım bir saniye. 3 vuruş galiba. Evet, 3 vuruşta atıyor. 3 ya da 4 vuruş neyse. Chosen mekaniği o set, yani diğer sete özeldi bence. Gerek de yok bir daha gelmesine. Bak hop hop. 1, 2, 3 vuruşta atıyor şu an ultisini ya. Bence gayet iyi. 3 vuruş kafi oğlum, daha ne olsun. <laughs> Oğlum bu geldikçe gitti ya arkaya. Tilt oldu şu an o Tristan'a. O Tristan'a bir oyuncu olsa tilt olmuştu. Zeke yapabilirsen çok iyi olur. Yok be. Gerçi Zeke de güzel olur, doğru. Aa, Lux'a bak. Güzelmiş. Burayı kaybettik arkadaşlar maalesef. Ben nereden hasar yedim ya? Ölmüyor ki. Canları gitmiyor. Shield'lara bak abi. Lol. Olur olur, güzel.
Benim de canım gitmiyor. Gitti. Tek yedim. Too late for the other side. Rakibin. Buraya atacağız. Tamam. İkisi ölecek gibi. Bunların ikinci ultiye. Ne oluyor lan? Syndra bu gel bunu at. Yine buraya attı. Ultisi boşa gitti. Şimdi buraya atacak diğer Syndra da ultiyi. Aa, atmadı. Güzel güzel. Tamam, nice. Ama ölüyorum. Kankam ya. Aa, tek attı. Ama lose. 4.20 atak speed'li Senna. Güzel. Aleykümselam Ömer, hoş geldin. Yok, FF vermedim de. O Lucian neymiş reis ya? Güzel. 891 can mı topladı o? Wow. Ve Shojin'e gerek yok ki bu hero'da. Mesela 50 manası var oğlum.
The harvest is upon us.
Hammer istiyoruz, Hammer. 4 Renewer artı bu kadar Shojin'le ne yapacak onu merak ediyorum. Oy. Oynarır ki.
That's gotta
Belki 2 olur. Şimdi 0 gold'a ineceğim yani. 9'a gitmek saçma bu el.
one shot. Right between the eyes. That's gotta sting.
Bunları Teemo'ya verebilirim. Bekliyorum o yüzden. Statiği kime? Ah. Teemo 2 olursa Teemo'ya vereceğim eşyaları. Seri mantar, bakalım ne olacak.
Bam. Bam, niye hasar yemiyorsun kardeşim? Hasar ye ve öl. Hemen emrediyorum. Öl! Öldü. <laughs> Öldü, tamam. Bir anda Heimer geldi. Teemo 2 de güzel olur. Heimer da olur. Loaded Dice static. Loaded Dice ver. At Heimer gelsin. Galio 2. Olur olur.
Armed and ready.
Abi ben bu Teemo'yu merak ediyordum işte. Bakalım ne yapacak. 2 Invoker'ım, 4 Invoker'a çıkmaya çalışacağım. 1
Now we prove our courage. Now we prove our courage.
2.
Justice shines.
Bir tane de Syndra falan mı lazım bana? Sanırım öyle bir şey. Aynen. Tek otoda ultim atıyor. Valla 4 Invoker artı bu kadar eşyayla bakalım ne yapacak. Tek otoda ultim atıyor, göreceğiz. Eğer ki 4 Invoker olursam tek otoda ulti atıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Seri ulti atan bir Teemo'muz olacak yani. Aynen öyle. Bir Invoker daha bulursam tek otoda ulti. Haydi bakalım. Syndra lazım.
Imprison no longer.
Okey. Ama biraz hasarı az gibi. Yapacak bir şey yok. Deniyoruz işte. Ashe ultisini boşa çıkarttık. Hadi bakalım. Şu an tek otoda ulti atıyor abi. Bam bam. Hasarı az mı? Wow. Garen 2 olursa Galio'nun eşyaları Garen'e go. Gwen 2 yaparız bir de, tamam. Bir tane bow bulup mu? O belt ya. Yok değilmiş.
I jump in.
İki tane Ivern oynayabilirim. Sıkıntı yok. Garen'e bunun eşyalarını geçirince boşta kalacak bir yer çünkü. Bam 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 bam. Ölme kanka hadi. Lucian'a karşı kaybetmek istemiyorum ya chat. <laughs> Komik lan. Bir tek bana mı komik geliyor şu an bu yaptığımız? Ama bundan hasar yiyorum sürekli, o kötü. Yani bilmiyorum, 311 büyü direnci var. Yuh yani. Neyse kazandım. Şu değişti ya. Neydi o? Dragon Claw. O yüzden böyle oluyor. Şunu aç direkt. Sat. Bunu aç. Nico mu bu? Değil. Tek kılıcı. Tek kılıcı. Anlıyorum. Biz bunu Haluk Bey'e hiç tanışmadık ya. Bakalım buradaki Lucian'a karşı bir şey yapabilecek miyiz? Merak konusu. Oy. Oy. Tık. Hadi Teemo ölmeden. Bam. Oğlum. Perma ulti Teemo ne lan? <laughs> Kanka seri seri şu anda 60 mana yeniliyorum. Öyle düşünün. Eğer ki Heimer'a versem Heimer 3 vuruşta bir ulti atacak arkadaşlar. Ebedi kılıç. Peki. Kime verilir ki bu? Ben bunları yenemeyeceğim muhtemelen de. Hayırlısı. Syndra'a tek atacak herkese arkadaşlar ya. Tüh. 4 mana vaz yaptım evet. Bu YouTube'a gider değil mi ya? Bir de Zeke yapsam Teemo'ya var ya. Gerçi bir mana kilidi var. Bir şey olmaz o yüzden. İkinci Garen, hani Garen'i 2 yapsam mükemmel olacak.
The helpless fight, the hardened live.
Aa şey geçtim. Aa Garen 2. Çift volümü yoksa böyle mi oynayayım Galio'yu? Dur bakalım deneyelim de bir böyle. Bam. Birinci ulti başarılı. İkinci ulti başarılı. Üçüncü ulti de başarılı. Tamam abi devam. Galio bence ortada güzel abi. Güzel hasar engelliyor. Arkadaşlar ve can dolduruyor. Demeyi blokladığı hasar kadar. Garen'in böyle bir özelliği yok. Sadece Dawnbringer buff'ı var. No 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 no, buraya bir tane. Lan buraya at bir tane. Kekocan. İyi. <laughs> Bombaların üstüne uçtu. En mantıklısı bu sanırım.
Yani ne yapayım ki ben şimdi buna yani? Güzel. Aynı yerdeyiz. Bu ne yapacak? Bakayım büyü direnci bunun gidiyor mu? Gitmedi. Tüh. Ve öldü Teemo'm. Böyle olursa kaybederim tabi. Justice. Tristana tek başına yani 2 level Tristana'sın sen ya. Kendine gel. Diğeri ne oldu? Diğeri de benimle botumla oynuyor, kazanmış. Tüh. Botumla oynadığı için kazanmıştır ama muhtemelen, değil mi? Aa, 40 canın altına düştüm diye şey verdi. Reforger. Artı bu. Yani. Hex'te ihtiyacım yok değil mi chat? Ver bakayım. Hex'te ihtiyacım varmış chat. Oy. Oy. Eminem. Nedir bu güzellikler? Nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler. Syndra 3 nedir amık? Güzel güzel. Şuraya at lan ultini. Buna vurma. Son ultisini attı Teemo. Ve asla hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Bam. Bu ulti atarsa sıkıntı yaşayacağım ama. Kesin lan şunu. Yenildim burayı da. Lol. Diğer adama kim yenildi acaba? Bana yenilmiştir muhtemelen de. Ben bunu yenerim ya. Dur. Legionnaire Cannon. Ha, Invoker. Hellion. Ha, Invoker'ı alıyorum. Yani şey, şunu alıyorum. Ne Invoker'ı? Ver abi, AP'miz artsın. Teemo'ya AP gitsin. Yok, Revenant'a gerek yok. Kime vereceğim? Hadi bakalım. Chat. Ne olacak merak ediyorum. Bam. Teemo buraya ulti atarsa ama ölür yani. Aa, Syndra'dan ulti yiyoruz değil mi biz şimdi sürekli? Oy. Son ultisi. Hık. Lan hık et, hık et, hık et. Kazandım ki. Ne? Arkadaşlar perma ulti Teemo. Dur bir saniye. Bize winletti. Umarım kanalıma abone olup bir de like atarsanız, bir de yorum atın, etkileşim olsun. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Chat'ten hi YouTube gelmedi. Chat bilmiyor işi. Gel gel.